Halimiz malumdur. Hazreti lem yezele, Hazreti Mehdi gele de bu işler düzele. Büyükler böyle buyurdular. Bu saatten sonra tabii ahir zamanın en kötü dönemlerine kaldık. Daha da kötüsü gelecek. La yeti aleykum zamanun illa vellezî ba'dehu şerrun minhu hatta telkav rabbekum. Sizin üzerinize hangi zaman gelip geçerse, işte şimdi benim üzerimden 60 sene geçmiş, hepinizin üzerinden ne kadar geçtiyse, illa mutlaka vellezi, o zaman ki ba'dehu, ondan sonra gelecek, yani bu saatten sonra gelecek zaman şerrun daha kötü olacak. Minhu, geçmişten. Yarın bugünden şerli, öbür gün yarından şerli. Bir daha sene 1446, 1445'ten şerli. Hicri hesapta. 2024, 2023'ten şerli. Bu sahih hadis, Buhari. Onun için kendimizi avutmaya, kuruntulara kaptırmaya, şöyle iyi olacak, böyle iyi olacak diye uydurmalara lüzum yok. Benim zaten uydurmalara karnım tok. Ben hiç uydurmalara bugüne kadar itibar etmedim. Siz Rabbinize kavuşuncaya kadar, siz Rabbinize kavuşuncaya kadar böyle olacak. Bu İslam ümmeti hakkında da böyledir. Özel Müslüman camialer hakkında da böyledir. Müslümanların huveysatı nefsihi diyor hadis-i şerifte, kendi nefsinin özelinde, kadınının erkeğinin de böyledir. Böyledir. Bir Hoca Efendi'nin mahdumunun düğününe gitmiştik. Bayrampaşa'da çok ulema, eşraf vardı. O Hoca Efendi çok teşkilatçı biri. Allah işini rast getirsin, hizmetini mübarek etsin. Orada tabii bana da bir söz hakkı verdiler. Fakat benden evvel bazı akademisyenler de konuştular. Onlar da iyi insanlar, ehli sünnet insanlar. Tabii ki ben seviyorum kendilerini, tasavvufa da bağlı fakat yani konuşmasında şöyle iyi olacak, böyle iyi olacak, şöyle güzel günler göreceğiz, bundan sonra şöyle böyle falan saydı saydı, çok güzellemeler yaptı. Fakat hadis-i şerife muhalif oldu yani. Hadis-i şerife muhalif bir beyanlarla insanları ne yapamayız? Oyalayamayız. Çünkü o zaman insanlar ne oluyor? Rehavete kapılıyor.
İnsanlar kendi düşünmeyi terk ediyor. Benim başımdakiler benim adıma düşünür. Benim liderim benim adıma düşünür. Hoca efendi bizim adımıza düşünür. Şeyh efendi bizim adımıza düşünür. Herkes yükü yüklemiş başkasına. Ama kardeşim, şimdi bu hadis-i şerifi okuduğumuza göre biz nasıl rahatlığa kapılırız? Tabi bu Müslümanlara göre bu hadis-i şerif ümmetin icabeti hakkında beyan ediyor. Yoksa Avrupa'nın önündeki gün daha iyi olabilir. Yahudinin bir sonrası daha büyük bir imkanlar bulabilir. Kafirler için bu konuşulmuyor. Çünkü dünya kafirin cenneti. Dünya sicnül mümin, dünya müminin zindanı ve cennetül kafiri, kafirin cenneti. Ne demek bu hadis-i şerif? Bu hadis-i şerifi anlamadan bu yaşanan olayları anlayamazsın. Avrupa Birliği niye rahat? Amerika niye rahat? İşte efendim dünyanın gavurları zevk, keyif, safa içinde, paraları değerli, onların efendim memleketlerinde yaşamak güvenli, kolay, sigortaları var. Çocukları doğduğu zaman çocuklarına, ki bizim Türkler de biliyorsunuz Avrupa'da yaşayanlar, Almanya'da, Fransa'da falan, efendim onlar da aynı imkanlardan tabii yararlanıyorlar. Ondan sonra hastalık, hasta olduğun zaman hastanen masrafların yok. En iyi şekilde ne yapıyorsun? Efendim, tedavi görüyorsun. Ondan sonra her şeyin, her imkanın var. Geliyorsun, tabi Arap ülkelerinde de bazı yerlerde böyledir. Katar'da, Kuveyt'te vesairede, Suud'da böyle olabilir falan. Ama birçok Müslüman halklar perişanlık içerisinde, hastalık içerisinde, fakirlik içerisinde, hakirlik içerisinde bunu da görüyorsun. Şimdi bu zaman bu hadis-i şeriflerin manasına dönüyorsun. Çünkü biz neredeyiz? Bize ne vaat edildi? Bize dünyada Müslümansak, ehl-i sünnet hele, özellikle ehl-i sünnet itikadına sahip isek, bize dünyada Bolluk vaat edildi. Ne şartıyla? Takva. Hep şartlı. Gavura şartsız. Ne bu Estaizu billah ve levenne ehlel kura amenu vettekav, şehirliler, köylüler iman etseydiler ehli sünnet itikadına göre. Şu anda memleketimizdeki dini okullar geçinenlerde bile ehli sünnet itikadı muhafaza edilmiyor. Çocuk çoluğa ehli sünnet itikadı öğretilmiyor maalesef. Karışık, kuruşuk, Şia'dan, beş mezhepten, Selefiden, Vehhabiden, Mutezile, zaten Mutezile kıtalar aşmış. Ankara İlahiyat'ın %80'i hocaları Mutezile. Hocaları Mutezile. Ne demek Mutezile? Kaderi inkar ediyor. Alın yazısı yoktur diyor. Allah bizim başımıza gelenleri önceden bilmiyordu diyor. Olduktan sonra biliyor diyor bizim gibi. Bu insanı kafir eder. Kafir eder. Şu anda Diyanet'in en başında 15 var. Bu 15'te bak Halis Adem diye bir adam var. Bu kadar senedir konuşuyoruz ediyoruz. Bizim şalvarlı cübbeli hocalar bile onu tutuyor. La havle ve la kuvvete illa billah. Adam bütün hadisler hüküm ifade etmez diyor. Sahih de olsa hiçbir hüküm ifade etmez ne demek ya? Sünnet yok demek. Sünnet dediğimiz neydi bizim? Hadisti. Kitap, sünnet, icma, ümmet, kıyas. Daha ikinci delil sünnet hükümsüzdür diyor. Bu adam Diyanet'in en üstlerinde.